Unutulmaya yüz tutmuş kültürlerden bir tanesi turşu kültürü. Yeni neslin bilmediği ve çok tüketmediği bir şey yani. Ve özellikle faydalarını bilmiyorlar yani turşuların. Biz kapıdan birçok çocuğu çeviririz böyle. Gelin turşu suyu ikram ederiz. Bunlar artık alışkanlık haline getirdik biz. Kim geçiyorsa çeviriyoruz günlük. Yani turşu suyu ikram ediyoruz ve bu çocuklar artık her gün gelmeye başlıyor buraya. Şimdi yaş sınırı yoktur mesela turşularda. Tadına baktığı zaman, tadı lezzeti güzel olduğu zaman zaten genci, yaşlısı, ihtiyarı hepsi tüketebiliyor bunlar. İhtiyarlarda şöyle bir şey var. Şeker hastalığı olanlar, işte tansiyonu yüksek olanlar pek tavsiye etmiyorlar, yani tüketmiyorlar ama yine de çoğu da tüketiyor yani. Evet İbrahim, şimdi ne yapalım? Çay. Bir gönder onlara bir 2 dakika. 2 dakika lan. Uğraşmışım 3-4 ay diyorum yani bak dizmek için, şey yapmak için. Bilmiyorum ben sana doğruyum onu ver. Sen neyin fantazisini yaşıyorsun? Nasıl tezgah nasıl olmuş ben? Öncelikle salgınlardan dolayı çok hastaneler şu an çok kalabalık, çok yoğun. Turşu da zaten doğal antibiyotik dediğimiz gibi yani fermentesinden dolayı, yani yapılışından dolayı içerisinde sirkesi, limonu olduğundan dolayı tamamen doğal bir koruyucu etkeni vardır zaten yani. Özellikle bu soğuk aylarda, kış aylarında bol bol tüketilmesi gerekiyor. Turşu suyu, ondan sonra sarımsak turşusu, sarımsak limon kürü diyebiliriz bunlara, ekleyebiliriz yani. Turşu suyunun zaten bağışıklığı güçlendirici etkenleri vardır. Boğaz ağrısına, ağızdaki yaralara, kabızlığa, birçok şeye faydası var, öyle söyleyebiliriz yani. Unutulmaya yüz tutmuş kültürlerden bir tanesi turşu kültürü. Yeni neslin bilmediği ve çok tüketmediği bir şey yani. Ve özellikle faydalarını bilmiyorlar yani turşuların. Biz kapıdan birçok çocuğu çeviririz böyle. Gelin turşu suyu ikram ederiz. Bunlar artık alışkanlık haline getirdik biz. Kim geçiyorsa çeviriyoruz günlük. Yani turşu suyu ikram ediyoruz ve bu çocuklar artık her gün gelmeye başlıyor buraya. Şimdi yaş sınırı yoktur mesela turşularda. Tadına baktığı zaman, tadı lezzeti güzel olduğu zaman zaten genci, yaşlısı, ihtiyarı hepsi tüketebiliyor bunlar. İhtiyarlarda şöyle bir şey var. Şeker hastalığı olanlar, işte tansiyonu yüksek olanlar pek tavsiye etmiyorlar, yani tüketmiyorlar ama yine de çoğu da tüketiyor yani. En çok tercih edilen çeşitlerimiz arasında da salatalık ve biber türleri, lahanadır, havuçtur, ondan sonra fasulye ve şu aralar sarımsak ve bamya en çok tüketilen ürünlerimizden bir tanesi.
Bir de bizim şöyle bir sıkıntılarımız var yani. Biz şimdi turşuları kendimiz yapıyoruz. Tek bir damak lezzetine hitap etmiyoruz biz yani. Tek bir kişiye hitap etmediğimiz için biz Konya ve Konya'nın civarındaki iller, ilçeler, özellikle Nevşehir, Karaman, Aksaray, Niğde buralardan çok müşterimiz geliyor ve ilçelerden. Şimdi gelen müşterilerimizden şöyle bir şeyler duyuyoruz yani. Limonu az, sirkesi az. Böyle tepkiler alıyoruz. Yani biz de bunu aşırı derecede limonlu sirkeli yapamıyoruz zaten yani. Bu yıllarca tartışmaya konu olmuş bir mevzu zaten yani. Biz herkese hitap ettiğimiz için limonu az, sirkesi az, aşırı derecede sirke limon yapmıyoruz. Alan müşterilerimize diyoruz ki ne seviyorsunuz? Limon, sirke ikisini de seviyorsunuzdur. Aldığınız turşunun içerisine limon, sirke ilave edebilirsiniz diyoruz yani. Ve kendi damak lezzetinize göre evinize ayarlayabilirsiniz diyoruz yani damak lezzetine göre. Şu an bizim burada 85 çeşit turşumuz var. <clears throat> Yeni eklenen turşularımız oldu. Biz tabii yavaş yavaş çeşidimizi artırıyoruz. Tezgahımızı bir yenilik yaptık mesela dükkanımızda. Tezgahımızda şu an önceden 15-20 çeşit varken şu an biz tezgahımızdaki turşu sayısını 40'a çıkardık. Bunun yanına 4-5 çeşit yeni biberler eklendi. Ondan sonra 3-5 çeşit dolma kuru biber eklendi. Ondan sonra dağ armudu, dağ eriği, muşmula, yer elması. Şu an bunlar da eklendi. Çeşidimiz biz 85 çeşit turşuya çıkarttık yani burada.
Musunuz?
Çoğunlukla kış günleri yenir ve de bu soğuk algınlığına birebirdir ve de koronayı engelleyen bir şeydir. Turşu suyunu devamlı içiniz.
Sen de kullanıyor musun sürekli abi?
Kullanıyorum, devamlı turşu suyu kullanıyorum ve de turşuyu da devamlı yiyorum.
Peki sen hangi turşuyu seviyorsun? Hangi çeşit?
Ekseriyetle karışık ve salatalık turşusunu, sarımsağın birebir olduğunu zaten doktorlarımız da bildiriyor.
Evet. Sen de tüketiyorsun.
İyi olur tabii ki, yenmesi iyi olur yani.
Halk sevmiyor mu da? Şu vereceğim hiçbir yerde bulamazsın.